Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Of, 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 of. Nereden almalıyım? Nereden almalıyım? Of. Nerede satılır bu acaba?
Elif. Merhaba, hayırlı cumalar.
Nereden almalıyım? Nereden almalıyım? Nerede satılır bu? Hiçbir yerde yok. Bulamıyorum, bulamıyorum.
Beni görmedi. Hey Elif, hayırlı cumalar dedim.
Aa, Mim, ne zaman geldin?
Ta asıl sen geldin Elif. Ben buradaydım.
Of, seni fark etmedim.
Fark etmediğini gördüm de ondan ne olduğunu anlamadım zaten. Yoksa yine hayallere mi daldın?
Yok Mim, bu defa hayal değil.
Yani oyun mu? Yeni bir oyun mu?
Yok, o da değil.
Ee, e, o, o, o da değil, bu da değil. E, ne o zaman?
Annemle Ayasofya Camii'ne gideceğiz.
E, bunu mu düşünüyordun? E, istersen ben de sizinle gelsem olmaz mı? Hem namazdan sonra camide koşturmaca oynarız. Beni yakalamaya çalışırsın. Yakalayabilirsen tabii.
Gelmene çok sevinirim ama bir sorunum var.
Hadi söyle Elif, neymiş sorun? Çok merak ettim.
Tamam tamam, söylüyorum. Annem abdest alıp gidelim dedi de.
E, iyi o zaman hadi alıp gidelim.
Peki nereden alınır bu abdest sen biliyor musun?
Ha, onu hiç düşünmemiştim bak.
Of, geçen akşam annemle babam abdest alıp namaz kılalım dediler.
Peki görmedin mi nereden aldıklarını?
Yok işte. Ben görmeden abdestlerini almışlar, namazına başlamışlardı.
Hmm.
O günden beri ben de düşünüp duruyorum bu abdest nereden alınır diye.
Peki bunu kimseye sordun mu?
Yok, sormadım.
Hı.
Araştırmamı tek başıma yapıyorum.
Derin, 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 derin.
Tırım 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 tırım.
Dedektif gibi değil mi?
Ya evet, dedektif gibi. Annemle gittiğimiz her yerde abdesti aradım. Önce sizin bakkala baktım ama yoktu.
Hah. Bakkala dikkatli baksaydın. Raflarda bazen ben bile aradığımı bulamıyorum.
Baktım tabii. Hatta baban benim bir şeyler aradığımı düşünerek nasıl yardımcı olabilirim Elif diye sordu.
E sen ne dedin?
Ee, hiç dedim.
E sonra ne oldu?
Araştırmama devam ettim.
Hmm, bir ipucu buldun mu?
Hayır ama pes etmedim. Kasap Ahmet amcaya gittiğimizde de dükkanın her tarafına baktım ama etten başka bir şey yoktu.
Hmm, bir dakika. Aa, buldum. Kesin kırtasiyede satılıyordur. Zaten bütün güzel şeyler orada satılmıyor mu?
Oraya da baktım tabii. Ya annem kardeşim için geçen gün kitap aldı.
Hı hı.
Ben de annem kitap alırken kırtasiyeye gittim. Kırtasiyenin her tarafına baktım ama orada da kitaplardan, defterlerden, silgilerden başka bir şey yoktu.
Abdest bir kitap olsaydı kesin orada bulurdun. Acaba abdest ne? Niye bulamıyoruz hiçbir yerde?
İşte bizim çözmemiz gereken bir gizem de bu. Neye benzer bu? Hiçbir yerde bulamıyorum. Of! Nereden almalıyım? Nereden almalıyım?
Abdest almalıyım ama nereden alacağım? Bakkal, kasap, kırtasiye.
Bakkal, kasap, kırtasiye hiçbirinde yok.
Keşke birine sorsaydın.
Sormadım işte.
Selamünaleyküm çocuklar. Hayırlı cumalar.
Bah!
Aa, aleykümselam Sümeyye abla.
Aleykümselam Sümeyye abla. Sümeyye abla, abdest nereden alınır?
Nasıl yani?
Abdest nereden alınır?
Ya, dur Mim dur, acele etme.
Hı?
Önce bir anlatayım neler olduğunu.
Anlamadım.
Oo, sen anlatana kadar öğrenecektik işte.
Dinliyorum.
Sümeyye abla, bugün annemle beraber Ayasofya Camisi'ne gideceğiz.
Hı.
Aa.
Evet.
Annem abdest alıp çıkalım dedi.
Hı.
Hı. Ama abdesti nereden alacağımı söylemedi. Ben de sormadım. Çünkü günlerdir bakkala, kasaba, kırtasiyeye her yere baktım. Abdest diye bir şey yoktu.
Bizim bakkalda yoksa zor buluruz zaten Elif abdesti.
Hmm.
Of, bilmiyorum.
Anladım.
Abdest almalıyım, abdest almalıyım. Ama nereden alacağım? Bakkal, kasap, kırtasiye hiçbirinde yok. Bulamadım.
Anlıyorum Elifçim. Bakkala, kırtasiyeye, kasaba baktın ama hiçbirinde bulamadın. Bu da senin aklını karıştırdı doğal olarak.
Hı.
Değil mi?
Evet Sümeyye abla, kasap sadece et satıyor.
Et satar.
Evet.
Kırtasiye kalemler, defterler, kitaplar, oyuncaklarla dolu.
Normal.
Doğru.
Mimlerin bakkalında da yiyecekler var, bir sürü şey var ama
Hı hı.
Hı, Abdest yok.
Abdest. Yok.
Doğru mu?
Aynen öyle Sümeyye
Yok, evet.
Abdesti bulamıyorsun bir türlü.
abla.
Elifciğim, abdesti bakkalda, kasapta bulamazsın. Hatta kırtasiyede bile yoktur.
Neden yoktur peki?
Çünkü abdest özel bir temizlenme çeşididir.
Nasıl yani?
Aa, Nasıl yani?
Ellerimizi yıkamak, dişlerimizi fırçalamak gibi mi?
Hmm, sayılır ama tam olarak öyle değil. Mesela bizler dişlerimizi ne zaman fırçalarız?
Yemeklerden sonra.
Güzel. Peki ellerimizi ne zaman yıkarız?
E dışarıdan geldiğimizde tuvaletten çıkınca.
Kirli bir şeylere dokununca.
Yemeklerden önce ve sonra yıkarız.
Evet, çok doğru. Nasıl ki ellerimizi yemekten önce ve sonra yıkıyorsak, dişlerimizi yemekten sonra fırçalıyorsak, abdesti de namaz kılmadan önce ve Kur'an okumadan önce alırız.
Aa.
Evet, bu şekilde abdest almış. Nasıl olduğunu size anlatabilirim isterseniz.
Aa, Anlat, anlat.
Nasıl, nasıl?
Çocuklar, öncelikle ellerimizi, daha sonra ağzımızı, burnumuzu, yüzümüzü, kollarımızı, başımızı, kulaklarımızı, boynumuzu yıkıyoruz ve en son ayaklarımızı yıkayıp abdest alıyoruz, ferahlıyoruz. İşte abdest budur.
<laughs> e, Elif, o yüzden abdest satan kimseyi bulamadın değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ellerimi, ağzımı, burnumu yıkadım. Yüzümü, kollarımı, başımı unutmadım. Boynum ve kulaklarım, tertemiz oldu ayaklarım.
Ya çok güzel.
Evet, çok güzel. Tam da abdeste uyan bir şarkı oldu değil mi?
Her duruma uyan bir şarkım vardır benim.
Mutlaka. Evet.
Ellerimi, ağzımı, burnumu yıkadım.
Yüzümü, kollarımı, başımı unutmadım. Boynum ve kulaklarım, tertemiz oldu ayaklarım.
Oo, yaşasın.
Süpersiniz, harikasınız çocuklar. Düşündüm de sizinle daha önce hiç oynamadığımız bir oyun oynayalım mı? Ne dersiniz?
Yaşasın!
Yaşasın!
Oyun,
Oyun, oyun, oyun.
Tamam, o zaman hazırsanız başlayalım.
Hazırız.
Şimdi benim yanımda şöyle bir havlu var. Bu havluyu sizin ikinizin arasına koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Daha sonra abdest aldığımız uzuvlardan bazılarını söyleyeceğim.
Tamam.
Sizler de o uzuvlarınıza dokunacaksınız. Havlu deyince de havluya ilk dokunan kazanıyor. Tamam mı?
Ben Hiç yanılmam ben.
Ama dikkat edin.
Tamam.
Çünkü havludan başka kelimeler de söyleyebilirim.
Ben Hata yapmayacağım, göreceksin.
Tamam mı?
Ha, oynamadan bilemeyiz, tamam mı?
Tamam, bakalım. Ben şunu ortanıza koyayım çocuklar. Evet. Başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
El,
Ha, şunu yerleştir. Tamam, el.
el, ağız, havlu.
Ağız.
Ah, Ben dokundum.
Ben dokundum, ben dokundum. İlk ben dokundum. Hayır, ben dokundum.
Tamam, devam ediyorum.
İyi, tamam.
Tamam.
Burun, yüz, peçete.
Burun, yüz. Ya Sümeyye abla ne peçetesi?
Peçete nerede? Peçete nerede?
Çocuklar dikkat edin. Size söylemiştim. Başka kelimeler de söyleyebilirim.
Ha, tamam tamam.
<laughs> Şaşırtmaca.
Evet, devam ediyorum.
Tamam.
Kulak, boyun,
Kulak, boyun,
Havlu.
Aa!
Of!
Huu! Ben dokundum.
Mim dokundu.
Oley, oley, oley.
Of!
Evet, devam ediyoruz.
Aferin.
Devam.
Hala devam ediyoruz.
Tamam.
Kol.
Kol, kol.
Kol.
Ağız.
Aa.
Ağız.
Kitap.
A, kitap mı?
Ya şaşırtmaca.
Evet, şaşırtmacaya devam etti.
Bak şaşırdın, gördün mü?
Haydi çocuklar, çok iyisiniz. Devam ediyoruz.
Tamam.
Tamam.
Burun.
Aha.
Burun.
Bana.
<laughs>
Ma.
Boyun.
Ne?
Boyun.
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 Havlu.
Oh! Ho!
Of!
Hu! Havlu, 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 havlu.
Of! Yine sen dokundun.
Evet, sana söyledim, şaşırmam ben.
Hı.
Hep kazanırım. Oley!
Evet çocuklar, çok başarılıydınız. Sizi tebrik ediyorum. Oyunumuz burada sona erdi, tamam mı?
Tamam. Çok eğlenceliydi Sümeyye abla, teşekkür ederiz.
Tamam.
Rica ederim.
<laughs> Abdest almayı öğrendiğime göre hemen eve gitmeliyim. Mim, hadi sen de annenden izin al da bizimle birlikte Ayasofya'ya gel, tamam mı?
Tamam.
Çocuklar, bize de fotoğraf getirmeyi unutmayın, olur mu?
Unutmayın Sümeyye abla.
Unutmayın Sümeyye abla.
Çok güzel. O zaman sevgili çocuklar, birazdan Ali abla ve Ebabil sizlerle olacak. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yo, yo.
Ellerimi, ağzımı, burnumu yıkadım, yüzümü, kollarımı, başımı unutmadım.
Ellerimi, ağzımı, burnumu yıkadım. Yüzümü, kollarımı, başımı unutmadım.
Boynum ve kulaklarım, tertemiz oldu ayaklarım.
Boynum ve kulaklarım, tertemiz oldu ayaklarım.
<laughs> Çok güzel.
Erkenden kalkmalı, banyo yapmalı, mis gibi kokmalı, geldi mümin bayramı. Erkenden kalkmalı, banyo yapmalı, mis gibi kokmalı, geldi mümin bayramı. Cuma geldi, hoş geldi, çokça salavat getirmeli. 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Temiz temiz giymeli, tırnakları kesmeli, güzel koku sürmeli. Bunlar peygamber sünneti. Temiz temiz giymeli, tırnakları kesmeli, güzel koku sürmeli. Bunlar peygamber sünneti. Cuma geldi, hoş geldi, çokça salavat getirmeli. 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Merhaba çocuklar. Hayırlı cumalar. Nasılsınız bugün? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bu arada Ebabil'i gördünüz mü acaba? Ebabil? Allah Allah, gelmedi. Hiç böyle geç kalmazdı. Mutlaka gelirdi ama. Neyse, belki birazdan gelir. Biz de Ebabil gelene kadar bugüne kadar neler yapmışız ona bir bakalım isterseniz. Hatırlayalım. Şöyle harflerimizi dizelim. Ve bakalım. Arkadaşlar, sizinle ilk olarak şöyle bir harfimizle tanışmıştık. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi şeklinde yazıyorduk bu harfimizi. Neydi acaba? Evet, Elif harfi. İlk harfimiz Elif harfiydi. Alfabemizin ilk harfi. Devam edelim. Sonra bu harfimizle tanışmıştık. Şöyle geniş bir gövdesi ve altında noktası olan harfimiz. Neydi acaba? Evet, B harfiydi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Sonra bu harfimizle tanışmıştık. Yine aynı B harfi gibi şöyle geniş bir gövdesi, bu sefer üstte iki noktası olan bir harfimizdi. Çocuklar, hatta Ebabil bu harfi şaşkın gözlü bir kurbağaya benzetmişti. Hatırladınız mı? Neydi bunun adı acaba? Evet, T'ydi. T harfi. Çok güzel. Son olarak da bu harfimizle tanışmıştık. Bu harfimiz biraz farklı bir harfti. Çünkü peltekti. Neydi acaba bunun ismi? Evet, S. S harfiydi bu da. Bu şekilde bu harflerimizle tanışmıştık. Şimdi tekrar edelim. Elif, B, T ve S.
Ebabil, Ebabil, Ebabil benim adım. Uçar koşar oynarım. Aa, selamünaleyküm Ali abla, nasılsın?
Aleyküm selam Ebabil, teşekkür ederim. İyiyim de nerelerdeydin? Gözümüz yollarda kaldı.
Ne? Gözleriniz yolda mı kaldı?
Evet.
Aa, ben yolda göz falan görmedim.
Ebabil, yanlış anladın.
Ha? Nasıl?
Öyle değil. Yani senin gelişini merakla ve heyecanla bekle- bekledik demek istiyorum.
Ha, öyle mi? <laughs> Şey, e, bugün Elif'le Mim'in e, abdest hikayesini duyunca <laughs> şey, e, ben de abdest almadan gelmeyeyim dedim.
Öyle mi?
Sonra evet koştum, uçtum Hacı Bayram Camii'ne. Ya e, e, bir de ne göreyim? Bir sürü kalabalık Ali abla.
Allah.
Meğer bugün cumaymış. Cuma namazı varmış.
He. Evet.
Ya birçok kişi camide abdest almak için şadırvanın etrafındaydı.
Hmm.
Ben de başkasının sırasını almamak için e, bekledim, bekledim. Öyle olunca da programa geç kaldım.
Ne iyi etmişsin Ebabil. Ee, yani geç kalman önemli değil şu durumda. Çünkü abdest almışsın, abdestini alıp da gelmişsin. Aferin sana.
He.
Ee, peki nasıl aldın Ebabil? Anlatır mısın?
He, nasıl mı aldım?
Evet.
Çok güzel aldım Ali abla.
Ebabil biliyorum illaki güzel almışsındır da yani sırasına göre uyguladın mı demek istiyorum.
Ne şey yaptım tabii.
Ee, tamam.
Önce niyet ettim. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya dedim.
Evet.
Sonra ellerimi sabunla yıkadım, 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 yıkadım. Tam yirmi saniye.
Ee, sadece ellerini mi yıkadın Ebabil?
Hiç olur mu? Ee, ağzıma üç kere su verdim.
Hı.
Sonra burnuma üç kere su verdim. Sonra yüzümü yıkadım tam üç kez.
Ee, sonra?
Ee, sonrası iyilik güzellik Ali abla.
Ebabil yani abdestini tamamladın mı demek istiyorum.
E, tamamlamaz olur muyum Ali abla? Ben başladığım işi tabii ki tamamlarım.
Evet.
Sonra e, kollarımı dirseklerime kadar yıkadım.
Hı hı.
Başımı e, yıkadım. E, şey meshettim.
Başını meshettin.
Sonra kulaklarımı, e, boynumu, e, sonra da ayaklarımı yıkadım ve abdesti bitirdim.
Evet. Hmm, aferin sana Ebabil. Çok güzel almışsın. Abdestini sırasına uygun bir şekilde uygulamışsın.
Hı?
Ee, Ebabil biz de seni beklerken arkadaşlarımızla harflerimizi tekrar ettik.
Ne?
Evet.
Aa, ben de tekrar etmek istiyorum ama.
Tamam Ebabil üzülme. Seninle de tekrar ederiz merak etme. Tamam. Şöyle söyle bakalım o zaman bu harfimizin adı neydi?
Bu harfimizin adı şey... Hmm, çok geçti üzerinden, bak şimdi hatırlayamam. Şey bu B'ydi galiba.
Alfabemizin ilk harfiydi Ebabil.
Aa, ilk harfi.
Asker duruşu.
Şey asker olan. Şey am, Elif, Elif harfi.
Evet. Evet, aferin sana Elif harfi. Bu neydi acaba?
Bu şey e, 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 tabak var. Altında bir tane nokta. E, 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 T harfi miydi?
Ee, alfabemizin ikinci harfiydi. Ben söyleyeyim istersen.
İkinci harf. Şey ha e, şey e, B, B, B.
Evet, evet, B harfi çok güzel. Tamam, iyi gidiyorsun Ebabil. İşte,
Ha, bunu unutmam ki. Şaşkın e, gözlü kurbağa yani T harfi.
evet, aferin sana. Son harfimiz de buydu. Hemen ipucumu söylüyorum.
Söyle.
Peltek bir harfti bu.
Peltek.
Evet.
Ha şey e, F.
Aferin Ebabil. Bu da S harfiydi. Ee, Ebabil biliyor musun? Şimdi bu e, harflerle ilgili oynayabileceğimiz bir oyun geldi aklıma. Oynamak ister misin?
E, oynamak isterim tabii ki.
Hı hı.
Duamız yok mu duamız?
Aa, dua etmeyi unuttuk.
Ben yapayım mı?
Hadi yap o zaman Ebabil.
Tamam. Hazır mısın? Başlıyorum.
Hadi başlıyoruz.
Ee, Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin.
Hı hı.
Rabbi
Ee, e, Rabbi yesir. Ee, vela yesir.
yessir. Yessir.
Yesir.
Aferin.
Vela tuasir.
Tamam.
Ee, Şey, sonra neydi Ali abla?
Rabbi temmim, Rabbi temmim bil hayr.
Rabbi temmim bil hayır.
Aferin sana. Türk, bir de anlamını söyleyelim mi Ebabil?
Tabii söyleyeyim.
Neydi?
Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırlısıyla işimi tamamla.
Amin. Dualarına amin Ebabil.
Amin.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Biraz geç olmuş oldu ama unuttuk. Hatırlatmana da çok sevindim Ebabil. Bir daha ben böyle unutursam sen bana mutlaka hatırlat, olur mu?
Tamam, anlaştık.
Tamam, o zaman şimdi oyunumuzla devam edelim.
Oyun mu? Oyundur benim işim.
Evet.
Eğlenerek öğrenirim. Yaşasın. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi Ebabil, ikimizden birisi ebe olacak. Ebe olan sırtını dönecek. Diğeri de bu harflerden bir tanesini seçecek. Ee, sonra ebe olan tekrar önünü dönüp hangi harfin seçildiğini bulmaya çalışacak. Anlaştık mı?
Ha. Tamam.
Hangimiz ebe olsun Ebabil?
Ee, şey, e, sayışalım Ali abla. Ben çok güzel bir tekerleme biliyorum.
Öyle mi? Söyle bakalım.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
So- e, başlıyorum o zaman.
Tamam.
O saatimi kurdum, başucuma koydum. Ee, ezan vakti gelince abdestimi aldım, namazımı kıldım. Aa, ben çıktım.
Sen mi çıktın?
Ben ebe oldum, ben arkamı dönüyorum.
Hmm. Tamam, o zaman arkanı dönüyorsun Ebabil.
Döndüm, tamam.
Ben de buradan bir harf seçiyorum. Ebabil, hazırız.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, başlıyorum.
Bakalım hangi harfi seçtim acaba?
Hmm. Bir, iki, üçüncü harfi.
Ebabil, şöyle yapalım. Ben sana ipuçları vereyim.
Tamam.
Sen oradan bulmaya çalış, olur mu?
Tamam, anlaştık.
Seçtiğim harf noktalı bir harf.
Noktalı bir harf.
Hı hı.
Ee, şey, Elif harfi. Elif harfi noktasız olduğu için onu seçmedik şimdi.
Elif harfi noktasız. Öyleyse Elif harfini seçmedim. Elif harfini eliyoruz.
Eledik.
Elif harfini seçmedim.
Kaldı üç tane.
Evet.
Ee,
Şimdi ikinci ipucum geliyor Ebabil.
söyle.
Seçtiğim harf peltek değil.
Peltek değilse o zaman peltek harfimiz hangisiydi?
Hangisi?
Geçen öğrenmiştik. Ee, e, arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi neydi neydi neydi? S.
F harfimiz peltek harfimizdi.
S. Evet.
F. Peltek söylüyoruz.
S.
F.
S.
F. Dilimizi hafif çıkartarak.
Evet.
F. F harfi peltek olduğuna göre seçtiğim harf F harfi değil.
Evet.
F harfini de eledik Ebabil.
Tamam.
Çok iyi gidiyorsun. İki tane harfimiz kaldı. Bir ipucu daha veriyorum.
Tamam. Tamam.
Bakalım bu sefer bilecek misin? Seçtiğim harf alfabemizin ikinci harfi.
İkinci harfi.
Evet.
Hmm. Ee, ikinci Elif birinci harfiydi.
Ee, S dördüncü harfiydi. Ee, Elif B.
Kimin? Evet, doğru, bildin.
Ha, bildim, bildim, bildim.
Seçtiğim harf B harfiydi.
Evet.
Bildin Ebabil, tebrik ediyorum. Peki hangi harfimiz kalmış onu da bakalım mı Ebabil?
Bakalım.
En sona da
Bu da e, şey, şaşkın kurbağa.
T harfi.
T harfi, evet.
Evet, T harfi kalmış. Ee, Ebabil çok güzel oynadın oyunumuzu. Çok tebrik ediyorum seni. Şimdi seninle bir harf tacı yapalım mı?
Harf tacı mı?
Evet.
Aa, yapalım, yapalım.
Harflerden bir taç yapacağız.
Sonra ben onu e, kafama takarım. Harflerin başımın üstünde yeri vardır Ali abla.
Olur. Ay ne güzel Ebabil, tamam. O zaman hemen yapıyoruz.
Harika. Harika. Harf tacım olacak, harf tacım olacak.
Çocuklar, dün sizlere bugünkü çalışmamız için gerekli olan malzemelerimizi hatırlatmıştım. Eğer hazırladıysanız şimdi çalışmamızı hep birlikte yapabiliriz. Gerekli olan malzemeleri tekrar bir hatırlatıyorum. Bir fon kartonu, kalem, makas ve zımba. Şimdi önce bir cetvel yardımıyla fon kartonumuzun tam ortasından bir çizgi çekiyoruz.
Aa, harika.
Sonra da tacımızın
Aa, taç kısmını yapıyorsun.
şekillerini yapıyoruz. Evet.
Ali abla, biliyor musun?
Efendim.
Caminin bahçesi öyle kalabalıktı ki herkes güzel güzel giyinmiş, misler gibi kokuyordu.
Öyle mi? Ebabil, çünkü bugün cuma günü. Cuma günleri bizler için çok özel de o yüzden.
Aa.
Ee, hatta biliyor musun sevgili Peygamber Efendimiz cuma günleriyle ilgili cuma günlerin efendisidir buyurmuştur. Bunu biliyor muydun?
Aa, şimdi anladım. O yüzden herkes bu kadar düzenli, özenliydi.
Evet Ebabil.
Ee, şey, e, tacım bitti mi tacım?
Yok Ebabil, daha yeni başladık. Biraz bekleyeceğiz.
Tamam.
Kesiyorum tam ortadan. Şeklini çizdim sadece.
Bekliyorum. Aa, çabuk olsun. Çok sabırsızlandım. Şey, Ali abla, e, bir de e, camide e, çocuklara lokum, simit, lokma tatlısı, ayran, e, bir sürü şey hediye ediyorlardı.
E, biraz. Efendim Ebabil.
E, bana da birkaç tane verdiler.
Ay ne güzel. Ay afiyet olsun Ebabil, ne iyi olmuş, ne iyi etmişler.
Aha. E,
Peki e, çok fazla çocuk var mıydı camide Ebabil?
e, çok fazla yoktu. E, şey, e, ben o verdiklerinin hepsini yedim, bitirdim.
Öyle mi? Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok sevdim ben camiyi.
İyi, yine gideriz inşallah Ebabil. Beraber de gideriz bir gün belki.
Keşke Elif'le Mim de gelseydi.
Keşke.
Hmm, tacım bitti mi tacım?
Ee, az kaldı Ebabil, devam ediyoruz.
Hı hı. Arkadaşlar, siz de yapıyorsunuz değil mi?
Öyle hemen. Yapıyorlardır Ebabil.
Bakın Ali abla ne güzel yapıyor.
Çok mutlu oldum. Bana taç yapıyor.
Evet Ebabil, yaptık bile, hemen hemen bitti sayılır. Şimdi tacımızı, e, tacımızın gövdesini oluşturduk. Burada da harflerimiz var. Bugüne kadar öğrendiğimiz harflerimiz Ebabil.
Ha şey neydi bu?
S harfi, B harfi,
Evet. B harfi.
buralara da T harfiyle
T harfi.
Elif harfini koyalım.
Elif harfi.
Şimdi bu tacı şöyle kenarlarından birleştireceğiz Ebabil.
Neyle birleştireceğiz?
Zımbamızla.
Ha, zımbamız yoksa?
Ee, o zaman bantla yapabiliriz.
Bant olabilir. Evet.
Yapıştırıcıyla
Yapıştırıcı olur.
güzelce yapıştırabiliriz.
Harika.
Tabii arkada.
Arkadaşlar dikkatli izleyin Ali ablayı. Evet, çok güzel bir taç oldu. Tam benim kafama göre.
Evet. İnşallah bakalım uygun olur.
<laughs> Bitti mi, bitti mi?
Az kaldı Ebabil. Bitiyor.
Hmm.
Bakalım şöyle. Olacak herhalde.
Oo, süper. Harfler de var.
Harflerimiz de var.
Elif, B, T,
Bu harfleri öğrendiğine göre bu harflerden bir tacı hak ettin Ebabil.
T. Evet, harika.
Bakalım olacak mı?
Bakalım.
Gel bakalım Ebabil, eğil şöyle.
Eğiliyorum ben. Yaşasın, tacım oldu. Tacımı da taktım. Ya, şöyle durayım bakayım. Nasıl, çok yakıştı değil mi Ali abla?
Evet Ebabil, çok yakıştı.
Şöyle durayım.
Gerçekten de çok yakıştı.
Şöyle durayım.
Güle güle kullan.
Aa, çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Ne güzel yapmışsın.
Rica ederim Ebabil. Çocuklar, biz bugün Ebabil'le çok eğlendik. Sizler de eğlendiniz mi? Peki, öyleyse sizinle tekrar görüşeceğimiz günü iple çekeceğiz.
Ali abla, şurada ip olacaktı.
Efendim?
Ben getireyim mi? Dur hemen getiriyorum.
Ebabil, yine yanlış anladın.
Ne oldu ki?
İple çekmek demek, o vaktin gelmesini bir an önce istemek demek. Sabırsızlıkla beklemek demek Ebabil.
Ha, şey yani e, benim her zaman <laughs> yaptığım gibi mi Ali abla?
Bazen yaptığın gibi Ebabil. <laughs> Öyleyse ne diyoruz?
Ee,
İki günlük aranın ardından tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
e, e, evet, o gün gelene kadar ben de iple çekiyorum ama normal iple değil, sabırsızlık olan iple. Hoşça kalın.
Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi.
Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda?
Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz. <laughs>